Buyurun efendim. Abi efendin kadar. Arkamdan gizli gizli niye sokuluyorsun sen ya? Sin, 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 Sipariş verecek misiniz? Sonra mı geleyim? Ha, menüyü alayım mı? Ben garson arkadaşı sipariş veririm. Siz kendinizi yormayın. Garson yok bugün. Siz kararınızı verin. Seslenin ben hemen gelirim. Annem hmm, anladım. O zaman şey yapalım ya ben su alayım. Azıcık susamışım da. Anlamadım. Ben de anlamıyorum ki abicim ya. Söylemesi ayıp. Eczaneye ilaç alacağım diye yola çıktım. Gözümü bir açtım yanından karlı dağlar geçiyor. Bir baktım buradayım. Şey soracaktım, ne soracaktım? Burada çalışan bir tane garson arkadaş vardı böyle tıfıl. Ee, göremedim de kendisini. Pınar mı? O çıktı demin. Okula gidecekti. Tanış mısınız? Hiç tanımıyorum. Ne okulu ya? Onun okul bitmedi mi Allah Allah. E cübbeli e fotoğrafı vardı. Hayır avukatlık yapıyor desem avukatın burada ne iş olur onu bilemedim. Kardeşim, sen neden sordun Pınar'ı? Bir dalga mı var? Balık da yemiyor zaten. Derdin ne senin? Vallahi dert mert yok, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, benim yeğenime ders verecekti. Öyle konuşmuştuk. Şeyde okumuyor muydu bu kız ya? Şehremin Üniversitesi. <laughs> yaşa. Şehremin'deki. Yok, Pendik'teki. Ee, dikiş de mi yapıyor bu kız? Okumak için para lazım, parasızım deyip de girdiydi işe. Öyle bir şey varsa kovarım ben bunu. Abiciğim yok ne kovmasından bahsediyorsun sen ya. Ben bir teklifte bulundum. O da hani ilk başta kabul etmedi ama sonra konuşunca tabii. Şey yaptı yani kıramadı beni. Ondan bazen erken çıkıyor demek ki işte. Dur. Ben sorarım ona bunun hesabını. Abi hesap soracak bir şey yok. Abi sen neyin hesabını yapıyorsun ya? Niye olayı büyüttün hemen? Şey yapalım ben kaçayım hemen. Şimdi koşsam yetişirim belki ha? Koş yetiş. Daha otobüse binememiştir bile. Yetiş de de ki bir daha da gelmesin. Yalancıyla dolandırıcıyla işim olmaz benim. Abi yalanlık, dolanlık bir şey yok ya, Allah aşkına ne yapıyorsun sen, Niye yaşıyorsun sen ya? Niye fevzi kararlar veriyorsun hemen, yapma öyle bir şey. Tamam, ben vazgeçtim ders almaktan. Zaten onun ders vereceği kimse de yokmuş. Ya vermiyormuş kimseye ders Öyle bir şey yok ya, ders yok yani. Üç aydır koynumda yılan beslemişim. Ses hakkasını bile yaptıracaktım az daha. Ah salak kafa, bak! Ah, Ayağımın akıyor. Kızcağızı kovdurttuk ya lan. nasıl bir zamanlama lan köpek? Ne var? Ne var? Ne yapıyorsun lan? İhtiyar neredesin? Aydın'dayım kardeşim. Deve götüye ağlıyorum. Birazdan güreşe çıkacağız. Sana ne oğlum? işim var dediğim ya lan. Ne işi ya? Saat'in işi var. Senin işin var. Münir yerinde yok. Salih telefonlara bakmıyor. Niye hep sizin işiniz var da benim yok lan? Bana bak. Yoksa bana sürpriz doğum günü partisi falan mı hazırladınız lan? He, he Ahmet, he, he Bütün kızlar toplandık, ortak tanıya girdik. <laughs> Hediyen de buydu. Nasıl kardeşim, güzel mi? Sürprizi karşı ama pardon ya. Hoş diyorum oğlum, işim var diyorum lan, kapat. Niye benimle ilgilenmiyorsunuz oğlum siz? <laughs> Nasıl üniversite lan? Bizim memleketteki köy işleri binası bundan değil. Balkonu var ya lan. Beraberiz, yakışır. Yakışır ne? dilimler, gazetecilik, rektörlük, kantin. Rektör işletiyor Ella. E hukuk nerede? Allah Allah. O cübbe neyin nesiydi o zaman? Ne oluyor lan? Dört. Hocam, ilgili yönetmeliklerde 15 on beş dakika sınava geç kalan girebilir yazıyor güzel, geç kala kala ezberlemesi yönetmikleri yani. Ne 15 dakikası? 25 dakika oldu başlayalım. Alamam seni sınava. Hocam almanız lazım. Yani bir dönemim daha gider o sınava girmezsem. O kadar çalıştım ben ya. Bir dahaki dönem alırsın Pınar. Yapacak bir şey yok. Yönetmeliklerle dönüyor burası. Kendin 15 dakika dedin 25 dakika oldu. Alamam. Hem Tekrarlı dersler yüzde elli indirimli. Hocam inanın dışarıda zaten işte çalışıyorum. O parayı denkleştirmek çok zor oluyor. Ekmeğimi kazanırken modundayım. Bir güzellik yapsanız. Hoca sen de amma uzattın ya. Kopya çekmemiş bir şey yapmamış. Ara versen ne olacak? Sen kimsin ya? Yok almıyorum ikinizi de. Hocam arkadaş zaten çok geç geldi. Yani siz onu almasanız da olur. Siz beni alın. Pınar zorlaştırma işi. Bak üniversiteler karışık zaten. Sesini yükseltme bana. Almıyorum. Tamam hocam tamam şöyle yapalım ben girmeyeyim sınava öyle fedakarlık yapayım. Pınar arkadaşımız çok çalıştı hocam onu alın siz ya. Sen kimsin ya? Ya sen bir karışma sana. Arkadaşım sen nereye çıktın ya ben seni savunuyorum herhalde. Hocam dönem diyorum uzayacak diyorum. Beni alın sınava ne olur ne olur alın beni sınava ben gireyim sınava alın beni. Heh. Hocam bir sorun mu var? Pınar Var mı bir sorun? Var tabii hocam. Yok, param yok. Yani dönemi tekrar edemem. Hadi alın beni sınava, ben gireyim. Buradan öldüm, biz gideyim. Ha? Olmaz dedim. Hocam lütfen bak, görüyorsunuz arkadaş biraz düşkün, peset bir durumda. Lütfen. Sen kimsin ya? İki de bir lafa karışıyorsun. Sarı çizmeli benimle daha. Sana ne lan dört göz? Hocam lütfen. Hadi ben gireyim sınava. Hadi, hadi. Hocam, sikeyim mi? <laughs> hocam, ben mi gireyim sınava? Allah, Ondan yandım. sonra bir sınıftan. Allah Allah! Gözüm <laughs> Allah! Ya memur bey, polis diye bir durum yok. Biber gazıyla girişler ne yalan söyleyeyim? Ne yalan söyleyeyim? Beş kişiydiler. Ya bir yumruk açma oldu, olay bu yani. Amirim, birlikte gidelim, bunu da alın. Ne? Arka... Al, ya bırak, o yumruğu sen bir bırak. Bırak sen o yumruğu, bak ben sana ne göstereceğim. Yalnız o çubuğu oradan bir çekersek, ...ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizi bu gece kesin hapse atacaklar. Nereden biliyorsun diye sorma biliyorum. Sen karışmasaydın hoca alacaktı beni sınava zaten. Arkadaşım ben sana yardım olsun diye şey yaptım. Tam yumuşamıştı hoca ya. Ben o kıvamı onun gözünde gördüm. Önce biraz yalvartır, sonra alır. Bu hep böyle olur. Sen karışmayaydın. O kıvamı onun gözlerinde ben de gördüm. O adam seni katiyen ve şerren sınavı <laughs> almayacaktı bir kere. O yumruğu atmasaydın iyiydi. Gene uzadı boş yere okul ya. Of of. Okul diyor ya. Bunlar fantezi gereç değil arkadaşım. Polise mukavemetten bizi bıkaca içeri takacaklar. Sen bana hala okul diyorsun. En az yarım dönem uzadı her şey. Yarım döner mi? Dönemdir o ya. Yani dönemse kesin birdir. Yarım dönem diye bir şey olmaz. Dönerse onu bilemem. Ben üç çeyrek seviyorum. E sen ne okuyorsun bakayım? Ha? Ha. Gazetecilik sen? Ben üst kattayım. Rektörlük okuyorum. Kantinde mi çalışıyorsun ya? Hiç öğrenci tipi de yok sende. Vallahi yaşıyoruz ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, Hayat Üniversitesi Tokat Kampüsü'ndeydim. Sonra dikey geçiş yaptım açık öğretimde, İstanbul'a geldim falan. Boş ver ya, uzun hikaye bana çok. Ben de hukuk okuyordum. Yani bazen diyor bir keşke hiç bırakmasaydım. Yani gazetecilik iyi, güzel, hoş da işte böyle dımdızlak bırakıyorlar seni sınıfta. Tamamen özel yani. Ucuz ama galiba, bir ders kadar pahalı değil anladığım kadarıyla. Alt üstü bir üniversite. Ya bildiğim beş katlı ya sen üniversitesin demişler. O gariban da kabul etmiş utancından herkesi içeri alıyor. Cık. Yok ben hiç uzatmayacaktım Murat ben, cemcilerim Murat. Pınar. Ne kadar güzel ve farklı bir ismim var bayan. Anlamı ne? Aa, e ee, bizi burada bırakırlarsa ben işe de gidemeyeceğim. Oo, bir ton azar yiyeceğim yine ya. İşi diyor hala ya. Sen benim sorularımı niye cevaplamıyorsun? İşlediğin şey sen ne ki Allah aşkına ya? Bırak gitsin, en fazla kovarlar. Kovar muvarlarsa sakın şey yapma, üstün arama yani. Hmm. Sen onu dert etme. Üniversite okumaya gerek yok bak bu göstergeleri anlamak için. Bizi bu gece kesin işe atacaklar. Elimde çok ciddi deliller var. Pınar. Bizim hukuktan arkadaşlar. Gerçi sen şimdi dışarıda avukat da bulamazsın ama aradın mı sen avukatını? Yok öyle mal gibi oturdum burada. Sen hangi ara aradın ya? Evet sana kolay gelsin. Ben kaçtım. <laughs> Ee, memur bey, telefon hakkımı kullanabilir miyim? Yoksa o sadece filmlerde mi oluyor? Ya da ikicikli bir durum var anladığım kadarıyla. Arkadaş aradı, ben niye arayamıyorum? Beni birisi sallayabilir mi? Lütfen ya. Bir de ne diyeceğim? Buradaki arkadaş yarım saattir aynı yerleri süpürüyor. Süpürmüyorum abi. Beh, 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 beh. Ne kadar da dotı, bir o kadar farklı. Beh, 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 beh. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne?